Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün özellikle bütün bayanları ekran başına davet ediyoruz. Birçok konu konuşacağız güzelliğimizle ilgili, bunların cerrahi müdahaleleri nasıl oluyor, bunları konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Ahmet Torkut bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Çok iyi görünüyorsunuz zaten.
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Hocam aslında birçok konuyu inşallah yetiştireceğim bugün. Çok sorun var size. Ama öncelikle bayanlar için aslında herhalde en önemli olan şey meme. Onunla başlamak istiyorum.
Evet.
Memeye ne gibi cerrahi estetik operasyonlar yapılıyor? Kısaca isterseniz ondan başlayalım. Hani büyütme, küçültme.
Tabii. Meme tabii bir kadın için en önemli organlardan bir tanesi.
Evet.
Takdir ettiğimiz gibi. Özellikle kadınların cinsel yaşamları için de çok önemli. Bunun yanında estetik görüntü açısından da son derece önemli bir organ. Bu yönüyle memeye çok özen göstermek gerekir. Memenin gereğinden fazla büyük olması ya da gereğinden fazla daha küçük olması kadınlar açısından handikap oluşturuyor.
Evet.
Genellikle kadınların memnun olmadığı durumlar büyüklük ya da küçüklük konusu. Genellikle büyük olanlar küçük istiyor, küçük <laughs> olanlar da büyük istiyor ne yazık ki.
Evet, doğru.
Tabii ikisinin de çaresi var ama büyük memenin küçültülmesi bir takım başka problemler de getiriyor. Küçük memenin büyütülmesi daha kolay bir işlem, daha pratik bir işlem. Protezle yapıyoruz onu. Silikon, halk arasında silikon olarak bilinen implantlar yerleştiriyoruz. Meme implantları yerleştiriyoruz. Ve çok küçük bir iz bırakarak o işi çözümleyebiliriz. Ama bu iz de zaten çok belli belirsiz bir hal alıyor. Ama memenin büyük olması sorun. Çünkü memenin küçültülmesi sırasında adeta bir elbisenin daraltılması gibi bir işlem söz konusu. Kumaş fazla, deri fazla. O derinin aynı şekilde daraltılması söz konusu olduğu için de bir takım dikiş izleri kalmak zorunda. Bu izler her zaman tamamen kaybolmaz. O nedenle de bir takım sıkıntılar söz konusu olabiliyor. Tabii hastaların bunu kabullenmeleri çok önemli. Memenin büyüklüğü mü yoksa orada kapanabilir yerlerdeki izler mi? Bunlar çok önemli şeyler. Genellikle bunları tercih ettiği için hastalar, iz zaten çok estetik bir iz ama yine de iz kalacak. Tamamen yok olması söz konusu değil. İnce bir çizgi şeklinde dahi olsa bu izler söz konusu olduğu için de hastalar tabii bir tereddüt olsa dahi o büyük yükten kurtulmak için bunları bizden talep ediyorlar.
Evet, aslında hani memenin büyüklüğü sağlık açısından da mesela kamburluğa falan birçok şeye neden olabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Büyük meme zaten bir sağlık sorunudur esasında.
Evet.
Çünkü büyük memenin yol açtığı bir takım sıkıntılar var. Bunlardan bir tanesi Sizin ifade ettiğiniz postür, yani duruş bozuklukları. Büyük memenin iki nedenle duruş bozukluğuna yol açması söz konusu. Birincisi ağırlığından dolayı öne doğru vücudun eğilmesi söz konusu. İkincisi de özellikle genç kızlık çağından itibaren büyük meme söz konusu olduğunda insanlar bu memeyi saklama ihtiyacı duyuyorlar.
Evet.
Onun için de bir değişik bir pozisyon alıyorlar. Öne doğru doğal olmayan bir duruş şekli sergiliyorlar. O duruş şekli bir kambur duruş şekli. O nedenle de bir takım sıkıntılara yol açıyor. Memenin ağırlığı nedeniyle ilerleyen dönemlerde bu duruş şeklinden de kaynaklanan başka omurgasal bozukluklar, hatta işte boyun fıtığına kadar varan ciddi sorunlar ortaya çıkmakta. Sütyen askılarının keza omuzlarda bıraktığı izler oldukça sıkıntı yaratabilmekte. Bunun yanında da memenin vücuda temasından kaynaklanan bölgelerde havasız kalmaktan mantar enfeksiyonları, pişikler ve bir takım tahriş olayları ortaya çıkmakta.
Evet, birçok soruna yol açıyor.
Bu nedenle de ciddi bir sağlık sorunudur esasında büyük meme.
Peki hocam, silikon dedik mesela, meme büyütmekte silikon kullanılıyor. Bu silikonlar belli bir yıl sonra değişmesi gerekiyor mu? Veya bu da bir handikap konusu. Aslında son zamanlarda oturdu birazcık ama birkaç yıl önce mesela hep şey diyorlardı, hani emzirmeyen anne olmayan kişilerde hani silikon iyi değildir. Aslında bunlar halk söylemi herhalde. Hani emzirirken çıkartmak mı gerekir? Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi burada tabii bir takım açıklamalarda bulunmak elzem. Birincisi kesinlikle emzirme ile silikonun, protezin bir alakası yok. Bizim koyduğumuz implantlar meme dokusununla bağlantısı olmayan bir lokalizasyonda.
Evet.
Genellikle de adelenin altına koyuyoruz. Adelenin altına yerleştirdiğimiz protezlerin meme dokusuyla herhangi bir bağlantısı söz konusu değil. Dolayısıyla da bu böyle bir işlem yapıldığında, meme büyütme işlemi yapıldığında hastalarımızın rahatlıkla gebe kalmaları, çocuklarını emzirmeleri mümkün ve bununla ilgili hiçbir sorun da ortaya çıkmamakta. Ne kadar zamanda bir değişmelidir sözü, o tamamen ayrı bir parantez açmak lazım ona. Eskiden böyle bir tuhaf inanış vardı. Ben tuhaf diyorum ben çünkü hiçbir zaman için böyle bir şey cümle sarf etmedim hayatımda. İşte belli bir zaman dilimi içinde bu protezlerin değişmesi gerektiği gibi. Böyle bir şey yok kesinlikle. Eğer bir sorun yoksa ömür boyu insanlar o protezi taşıyabilirler.
Kalabilir.
Ki son yıllarda protez teknolojisi çok değişti, çok gelişti. Şimdiki protezler rahatlıkla ömür boyu taşınabilecek protezler. Çok nadir olarak protezlerden belki kaynaklanmayan veya onlardan geç reaksiyon olarak kaynaklanan problemler ortaya çıkabilir. O zaman da protezleri değiştirmek söz konusu olabilir ama bu çok oldukça nadir bir şeydir. Benim 1000'in üzerindeki ameliyat serimde yaklaşık 3 ya da 4 tane hastada bunu yaptım. Onun dışında hiçbirini değiştirmedim. Yani hala duruyor.
Bir de bir ara hocam şey çıkmıştı işte bu meme protezleri, meme silikonları, kanserojen madde içerenler çıktı galiba bir belli markalarda. Böyle bir şey hala gündemde var mı? Ya da bunların kanserojen etkisi var mı?
Şimdi şöyle izah edeyim. Normalde usulüne uygun şekilde imal edilen protezlerde böyle bir sıkıntının olmadığı ispatlandı. Ancak geçtiğimiz yıllarda bir Fransız firmasının ürettiği bir protezin normalde işlenmesi gereken şekilde işlenmeyip sanayi silikonuyla doldurulduğu ve buna bağlı bir takım komplikasyonlar ortaya çıktığı, ama bunların hiçbir kanser değil, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ama ciddi komplikasyonların ortaya çıktığı gibi bir şey ortaya yayıldı. Tabii bu bir yayınlarla da desteklendi. Dolayısıyla biz de o firmalarla ilgili kullanılan protezlerin hemen araştırmasını yaptık. Çok şükür ki Türkiye'de çok az hastaya bu protez kullanıldı.
Evet, hatta şöyle bir şey de oldu. Mesela birçok doktor, kullanan doktorlar hastalarını arayıp hepsini değiştirdiler.
Evet, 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 kesinlikle öyle.
Ona birebir şahit oldum.
Ya ben o protezden hiç kullanmadığım için böyle bir sıkıntım olmadı ama kullanan arkadaşlarımın da yaptıklarını biliyorum. Yapılması gereken oydu.
Evet.
Şunu da söyleyeyim. Değiştirdiklerinde arkadaşlarımızın ifade ettikleri şeyde hiçbir problem yoktu. Biz aldık, değiştirdik ama bu bir emniyettir. Çok doğru bir şey, yaklaşım.
Tabii. Doğru. Peki hocam yine silikon takılırken kimisi alttan takılıyor ya da meme ucu kesilip takılıyor.
Hı hı.
Bu da bir handikap konusu. Hangisi doğru ya da böyle bir tercih mi ya da nasıl sorayım bunu?
Doğru, hı.
İki şeyde doğru sanırım ama <clears throat> neye göre tercih yapıyor doktorlar diye.
Şimdi neye göre doğru, neye göre yanlış onu konuşmak lazım.
Evet.
Şimdi birincisi şunu söyleyeyim. Hastanın isteği çok önemli. Doktorun alışkanlığı çok önemli.
Evet.
Bunların birleşmesi önemli. Üç tane temel yol var meme protezini yerleştirmek için. Bir tanesi hemen memenin meme başının renkli kısmın hemen kenarından yapmak. Diğeri meme altı oluğundan girmek. Üçüncü yol da koltuk altından.
Koltuk altı.
Şimdi bunlar iki farklı farklı yerler. Eğer adele altına koyacaksanız protezi, adele altına koyacaksanız her üç yerden de girebilirsiniz. Ancak koltuk altı daha çok görünen bir yerdir. Kolsuz giyen insanlar kollarını kaldırdıklarında yazın özellikle daha görünen bir alan. Dolayısıyla ve koltuk altından yaklaştığınız zaman daha büyük bir kesiyle girmek zorundasınız. Daha uzun bir iz bırakmak zorundasınız. Çok küçük bir alandan o protezi içeriye istediğiniz gibi sokamazsınız. O nedenle de koltuk altı biraz daha handikaplıdır. Artı bir de şimdi onu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Halk arasında damla olarak bilinen bizim anatomik dediğimiz protez tipleri var. Üst tarafı daha ince, alt tarafı daha kalın Profilden baktığınızda protezler. Daha memenin şekline uygun, anatomik şekline uygun protezler. Tabii bu protezlerin uygun şekilde konulması gerekiyor. Yani üstünün altının tam yerine oturması gerekiyor. Döndüremezsiniz bu protezleri. Herhangi bir şekilde durmamaları gerekiyor. O nedenle bu tip protezleri koltuk altından koyarken kaçınılmaz olarak daha uzun kesiler yapmak zorundasınız. O bir handikap. Ama meme başından ya da meme altından rahatlıkla bu protezleri koyabiliyoruz ve herhangi bir sıkıntı da yaşamıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Peki hocam <clears throat> silikon yani bu cerrahi operasyonu geçiren kişiler kaç günde sosyal hayatına dönebiliyor? Mesela sonrasında rahatlıkla hareket edebiliyorlar mı? Ne bileyim, araba kullanabiliyorlar mı?
Bunun için geçerli süre normalde sosyal hayata dönme 3 ila 7 gün. Araba kullanmak için de biz genellikle emniyet olsun diye 20 günlük bir süreden bahsediyoruz. 20 günlük süre içinde mümkünse araba kullanmayın. 20 günden sonra istediğinizi yapabilirsiniz diye böyle bir yaklaşımımız oluyor. Ama sosyal hayata dönme bu kişiye bağlı olarak 3 ila 7 gün.
Böyle ağrılı sancılı bir operasyon mu hocam? Değil sanırım.
İster istemez bir ağrı olacaktır. Çünkü biz iki tane göğüs adelesi var. Majör ve minör olarak adlandırılan, pectoralis majör ve minör olarak adlandırılan iki tane göğüs adelesi var. O iki adeleyi aralıyoruz ve aralarına bir protez yerleştiriyoruz. Dolayısıyla bu işlem ister istemez bir ağrıya yol açacaktır. Ama bunun hasta tarafından algılanması ve o ağrının geçme süresi 3 ila 7 gün gibi bir süredir.
Evet. Peki hocam, doğuştan bir memesi olmayan kadınlar, mesela bayanlar nasıl bir cerrahi müdahaleyle meme yaptırabiliyorlar? Yapıldığında estetik duruyor mu?
Çok küçük memeli.
Yani çok belli oluyor.